Merhabalar. Bugün kalburabastı yapacağım. 125 gram margarin ya da tereyağı kullanabilirsiniz. Ben bıraktım. Yumurta bir tane. Bir çay bardağı yoğurt. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir çay kaşığından eksik tuz. Bir çay bardağı irmik. Aslında çok pratik. 3,5 su bardağı un. Ve üzerine kabartma tozumuzu ekliyoruz. Güzelce yoğuracağız. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Kalburumuz olmadığı için biz rendede yapıyoruz artık. İsterseniz içerisine cevizle kapatabilirsiniz. Cevizim şu an hazırda olmadığı için ceviz kullanmayacağım. Şöyle. Bu şekilde tamamlayacağım. Hamurlarımızı hallettik. Şimdi fırına gönderiyoruz. 30 tane falan çıktı bu ölçüden. Buna göre ayarlayabilirsiniz isterseniz.
Şerbetimiz 3 bardak, 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı da su. 15 dakika kaynadıktan sonra yarım limon sıkacağım. 5 dakika daha kaynatacağım. Altını kapatıp soğutacağım. Toplamda 20 dakika kaynayacak. Yeterli oluyor zaten. Tatlımız fırından çıktı. Şerbet soğuk, tatlı ılık bir şekildeyken şerbetini verdim. Çekti şerbetini de. Çok güzel oldu. Yiyenlere afiyet olsun.